Neden ya? Neden sadece üçümüz olamıyoruz ki?
Sen de böyle söylemedin mi? Aile bir imtihandır, imtihan.
Sen Azize ile aynı usulle evlenmedin mi?
Bize yaşattıklarınızı yaşatmayacağım ben çocuğuma. Gerekirse Haydar'ın tüm soyunu kuruturum, yine de çocuğumu vermem.
Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sahipsizler dizisinin yeni bölümünde dizide ani gelişmeler görülecek ve dizide şok üstüne şok yaşanacak. Çünkü Azize ve bebeğinin hayatı kan davası nedeniyle yine tehlikeye girecek. Devran bebeği hakkında şimdiden karar verilmesine karşı gelecek ve babasına kızıyor. Azize de bebeği hakkında bu tarz kararların alınmasında memnun kalmayacak ve Devran'a ailesinden uzaklaşmaları gerektiğini söyleyecek. Eğer Devran ani kararlar vermezse maalesef hem Azize'yi hem de bebeğini kaybedecek. Hazar sorunu bir süreye kadar çözüm bulamayacak ve maalesef Hazar aile içinde konumunu daha da güçlü bir hale getirecek. Eğer Devran Hazar hakkında gerçeklere ulaşmazsa aile her zaman tehlikede olacak. Ama bana kalırsa bu sorun tamamen sona erecek ve Hazar tutuklanacaktır. Zeliha Yusuf'un ailesinin yaptıklarını sonunda affedecek ve Zeliha ve Yusuf aileleriyle birlikte yaşamaya karar verecek. Peki Zeliha ve Yusuf mutlu olabilecek mi? Hazar tutuklanacak mı? Bu konularda sizler neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlar kısmında bizlerle paylaşmayı unutmayın.